Tabanı parala bana varamaz adamım. Rapin bütünü benim, sana da katamam yaramı. Çabanı cebine tıkıp eve döner adım atar, kulaklığından girip de bir alırım akıllı.
Bir saat falan geçti. Bakalım 10M 850K vardı. Kaç para olmuş? 49M olmuş. Dünyalar gitmiş. Görüyorsunuz neredeyse her şey, para eden her şey gitmiş. Geriye ne kalmış? Geriye ölümcüller kalmış. Abonos falan kalmış. Artı basma falan takır takır gitmiş. Üçüncü günümüz. Bugünkü üçüncü günümüz. 50 M para yaptık bile. Şimdi ben şunları tekrardan bir fiyatlarına bakayım. Kaça kuracağımı bileyim. Ardından biraz alışveriş yapacağız. Şunları satacağız falan satıcıya. Ondan sonra kasılma işimize devam edeceğiz. İtemlerimizi verdikten sonra. Şimdi şurayı sonradan pazar kuracağız. Yapılacak belli başlı işler var. Öncelikle bir tane binek almamız lazım. En uygun binek budur oyundaki. O yüzden bunu alıyoruz ki görüyorsunuz. 3.5M. Para değil, hiçbir değeri yok. Bu normalde bineğimiz var ama üstünde vurmayı sağladığı için alıyoruz. Bunların bir de Manu yansıtmalı versiyonu oluyor. Manu hızlı giden binek oluyor. Onlar bir won olur genelde. Bakayım. Ya biraz daha pahalıymış. 1.5 won falanmış. Biz yine de normal düzünü alacağız. Hem X bonus muhabbetinden dolayı metin kırarken daha güzel X gelsin diye. Hem de şey. İleride alacağımız şey şu. İleride kullanacağımız binek bu oluyor. Buna ilk etapta tabii ki de gücümüz yetmiyor. Yani görüyorsunuz bir günlüğüne bile 45M tüm paramızı buna veremeyiz maalesef. O yüzden ilk başta kral kaplanı beyaz alacağız. Fiyatlar zaten fiyat değil, para değil. Şunu bir alalım bir tane 3M 1. Şimdi zırh çok acele değil. Çünkü zırhı kendimiz de basma lüksümüz var. O yüzden devam edeceğimiz şey kalkan ve kask olacak. Bizim ölmemizi önleyecek. 21 levellik alacağız. Zaten idarelik alacağız. Artı 5'lere bile bakabiliriz ama artı 7'ler de çok ucuz fiyatlara vardır diye düşünüyorum. Hatta artı 9'lar bile çok ucuz vardır. O yüzden 7'den başlayalım direkt. Artı 9 18M görüyorsunuz. Artı 7 hiç yok. Anladığım kadarıyla bakayım. Aynen. Bundan alırız bir tane ama önce kalkana bakmamız lazım. Çünkü bunu artı 5 kullanma lüksümüz de var. Mesela artı 7 beşgeni 5M'e koymuşlar. Artı 9'a ne yazmışlar? 36M. Şimdi ne yapacağız? Artı 7 beşgen alacağız bir tane 5M'e. Bu bize baya bir defans sağlayacak. Ardından bir de kask alacağız. Kaskı artı 9 almayı tercih ediyor olacağız. Çünkü şeydir yani defansı bayağı etkiliyor. Şunu da yapabilirsiniz. Kaskı artı 5 alabilirsiniz. Parayı tutabilirsiniz. O size kalmış. İki opsiyon var. Parayı tutup işte küpe alırsın. Bileziğinizi yükseltirsiniz vesaire vesaire. Ki ben Bu okey muhabbetinden dolayı para geleceği için direkt alayım diyorum. Çünkü ikinci köyde biraz mesai harcıyor olacağız maalesef. Şimdi bir diğer yapacağımız iş HP'li item. Bunlar yani çok mesai harcamaya gerek yok. En uygun hangisi ise onu alıp geçeceğiz direkt. Zaten artık HP'li itemlerin hiçbir değeri kalmadı. Çünkü ikinci köyde vesaire takılan yok. Çok az. Artık herkes direkt hızlı hızlı ileri etaplara geçtiği için HP'li itemler çok para etmiyorlar. O yüzden hemen hızlı bir HP'li item bakalım. Gümüşümüzün artısını yükselteceğiz. 30 level sandığından kutsama kağıdı çıkacak. Onları gümüşe basmayı tercih ediyorum ben. Size de aynı şeyi tavsiye ederim. Silahlarla falan uğraşmıyoruz. Çünkü level silah zaten bizi uzun uzun idare ediyor olacaktır. Ta ki 90 levele gelip de zehir kılıcı almamız gerekene kadar. O yüzden dolunay falan çok 61 levelde kalmadığımız sürece para etmeyecek bizim için. 60 levelde falan kalırsak eğer bir tane dolunay ayarlarız. Şimdi ben şurada hem de kasıyor hafif görüntü bozukluğu olmasın. Bir ayakkabıyla bir kolye bakalım. Zırh en son yapacağımız iş. Zırhımız idare eder bizi. Ayakkabı kolye bakalım. 33 levele de abonos küpe için para biriktirmeye başlayacağız. 30 levelde de bunu kutsamalarla artı basacağız. Şimdi ben bir durdurayım, bir item bulayım. Şimdi baktım HP'li itemler hani var ama çok gereksiz fiyatlara. HP'li item şu noktada olursa daha iyi olur ama olmazsa da çok büyük problem değil. Gideceğiz. Tecrübe yüzüğü alacağız 10 tane. Çarımızı daha hızlı kasmak için. Yarın event var. Balık eventi var. Balık eventi bizim parayı vuracağımız yer olacak. Dolayısıyla kaskımızı ve kalkanımızı değiştiriyoruz. Kalkanı 9 yapmaya ihtiyacımız olmayacak. Kask da 9 yok diye aldım zaten. 7 yok diye aldım. 9 ama kaskı da 7 alacaktım. Bu şekilde bayağı dayanıklı olacak çar zaten. Bineğimizi de ayarladık. Bu bizi uzun süre idare edecek domuz olana kadar. Ondan sonra da manu yansıtmalı binek alacağız zaten. Şimdi 10 tane tecrübe yüzümüzü alalım. Yeşil iksir normalde almak isterdim ama yeşil iksir çok pahalı. Felaket pahalı. O yüzden alamıyoruz. Şöyle 10 tane tecrübe yüzüne 7M para vereceğim toplamda. Ardından paramız dursun. Abonoz küpeyi harcarız. Gümüş bileziğimizi basarız dediğimiz gibi. HP'li item bulur alırız. Duruma göre bakarız. Şimdi çarımızı bir 30 level yapalım. Ardından gidelim. Balık eventimize katılalım. Şu anlık parayla yapacağımız acil bir şey yok. 15M paramız duruyor. Mor potumuz var. Bunları atabiliriz. Yani sattığınızda değeceğini zannetmiyorum. Burayı satacağız. Burada yine güzel bir 5M 6M hasılat var.
Şimdi ben yine kasılma yerimize geçeyim. Orada kasılmaya devam edelim. Efendim saat 8'i 10 geçti. Şimdi şu acilen depoyu boşaltmam, balığa başlamam lazım. Event saat 8'de başladı. Hemen şu depoyu boşaltalım. Ardından gidelim balık tutmaya. Sadece bir tane kılavuz kullanıyor olacağım. Onu da mecburen aldım zaten. Ticaret camından bakabilmek için, size işte fiyatları gösterebilmek için eldiven vesaire alacaktım ama eldiveni parasıyla, kendi kastığımız parayla almak zorunda olduğumuz için, çünkü konsept o şekilde. Balıkçılık kılavuzu aldım. Balıkçılık kılavuzu zaten 10 hep falan haftalığı. Hani en kötü ihtimal demir sandıktan dahi kendiniz çıkartabiliyorsunuz. Şimdi bir gidelim olta alalım. Ardından balığımızı tutmaya başlayalım. Karbon oltamız bir sonraki eventte olacak ama bu eventte olmayacak maalesef. Çünkü toplam 15 M paramız var. Bir tane okey kart setimiz var. Hesabı 30 level yaptığımı söylemeyi unuttum. Hesabı 27'den gece bıraktım. Sabah uyandı 29 falan. Zaten çardaki itemlerden dolayı ölmüyor. Kolay slotların olduğu yerde. Ben de sonra kendim 30 level yaptım. Başında dururken. Şimdi alalım. Başlayalım bakalım 4 saatte ortalama 3 saat falan tutacağım. 3 saate bakalım ne kadar getirecek. Bir 3 won 4 won getirirse bizi zengin edecek. Ciddi zengin edecek. Bu arada hamur kullanmalısınız diyenler var. Ben normal bildiğim yoldan gideceğim. Solucan tercih ediyor olacağım. Yayınını açtığımda tekrardan size balığı nasıl tuttuğumu, taktiğini, event dışı ve event esnasındaki balık arasındaki farkı kendi naçizane göstermeye çalışacağım. Bana kolay gelsin, bakalım ne olacak. Şimdi birazdan oynamaya başlayacağım. Oynadıktan sonra da göstereceğim. Şöyle 3 saatin hasılatı çok fokuslanmadım. 3 saat genel olarak başındaydım ama oltam artı 1'den artı 3 oldu. 800 açım olacak hemen hemen. Şimdi 800'e tamamlarım burayı. 800 sandık olacak. Bir tane yabi var. Birkaç tane daha değerli balık var. İstiridye var 7 tane. Şu ana kadar fena değil. Oynamanın da yöntemini gösteriyor olacağım kendimce. Herkesin yöntemi farklı oluyor. Ben tutarken şöyle yapıyorum. Şimdi burada balık tuttu ya tutmadı. Hemen zırha basıyorum. Yeniden o birazdan göstereceğim vatandaşın bize bekletmesini önlemiş oluyoruz. Daha hızlı oluyor. Bakın şimdi yemek kaybettim diyor. Bir saat bekliyor. Bak ben şu an space'e basıyorum. Bak daha atmıyor. Şu an attı. Bu beklemeden kurtulmak için zırh değiştiriyorum. Bunun için binek in bin yapan var. Silah değiştiren var. Hepsi olur. Ben binek serverda lag yapmasın diye zırh değiştiriyorum. Binek daha seri diyenler var. Ama yani serverda lag yapmasın binek. Çünkü mesela bakın binek in bin yapıyor.
Normal balık tutma eventte balık tutmaktan biraz daha farklı oluyor. Normal zamanda zaten şu oltaya bir şey takıldı belli değilleri almayacaksınız. Onu da söyleyeyim hiçbir şekilde. Onlar gelme ihtimali yok. Tutamazsınız hiçbir şekilde. Normal zamanda balığımızı biraz daha farklı tutacağız. Ya mesela hamsi mi diyor, o zaman tutmaya çalışacağız. Sudak mı diyor, tutmakla uğraşmayacağız. Çünkü istiridye, kılçık bunlar çok para eden şeyler değil. Uğraşmayacağız böyle şeylerle. Ama şu an tabii event olduğu için her tuttuğumuz balık bize sandık olduğu için her balığı tutmaya çalışıyoruz. Ama normalde tutarken yabiyi, işte altın sudağı, palamutu falan kovalayacağız. Mesela geldi. Böyle. Şimdi ben en son oynarken açayım, ardından son da hasılat için açarım. Şimdi öncelikle 40 dakika kaldı. Kastığınız miktara göre siz de saat 12'ye kadar oynayıp bitirmiş olmanız lazım sandıkları. Önce şunları bir çeviriyoruz. Bunlar para eden balıklar. Ekranda görüyorsunuz. Bu balıkları atmayacaksınız. Izgara yapıp satacaksınız. Güzel para ediyorlar. Ölü balıklar da bu arada bilmeyenler için ızgara yapılabiliyor. Bunlar pazara gidecekler. Dursunlar. Şimdi bu 900'e yakın tane vatandaşı oynayalım. Şimdi şöyle Tetris gibi kare var. L var, ters L var, 3 çizgi var, nokta var. Bir de Z var. Benim genelde yaptığım şey şuraya kare veya Z koymak. Şuraya bir 3 çizgi veya kare koymak. Buraya koyduğum taşa göre. Şuralara L dizmek şeklinde oluyor. Şöyle göstereyim. Mesela bu buraya geldiği zaman ben bunu genelde sol tarafa diziyorum. Bunu herkesin farklı oynayış biçimi var. 2 ya da 3 defa şöyle gösteriyor olacağım. Dikkat etseniz her koyduğum yerde mesela buraya 3 çizgi bekliyor. Bunu almıyorum. Her seferinde alırsak bu sefer dara düşüyoruz. Mesela bunu da almıyorum. Çünkü 2 tane kare arda arda geldi. Zaten büyük almak bayağı bir şans gerektirmesi nedeni bu. Hepsini kullanamıyorsun. Hepsini kullandığın zaman bir tık can sıkıcı oluyor. Mesela geldi. Şuraya bir de ters L ver geçelim direkt. Zaten birçoğunuzun kendi oynayış stili olduğunu tahmin ediyorum. Ama yine de bir fikriniz yoksa ya da benim gösterdiğim taktik daha çok kafanıza yattıysa bu şekilde oynayabilirsiniz. Mesela 21'de ortalama 17-18 iyidir. 17-18'de alıyorsanız okeydir. 10'da falan alıyorsanız çok çok okeydir. Mesela çift Z'yi böyle oynadım. Bu yine boşa düştü. Şimdi direkt 3 çizgi gelirse Deluxe'u kullanacağım. Hem Deluxe'u nasıl kullandığımı görmüş olursunuz. Gelmedi, tamam. Büyüğü kaçırdık. Bunu almıyorum artık çünkü 11. de orta verir. L'yi boşa atmış olduk ama çok da önemli değil. O büyük riskine değerdi. Şimdi bir tane L gelir. Çok yormaz diye umut ediyorum.
Evet. Bir kere şeyi attık. Attık oltayı yedik. Bunu böyle koyacağım. Z gelme ihtimaline karşı. Bunu şimdilik almayacağım. Çünkü Z geldiği zaman o boşa çıkıyor ki evet tahmin ettiğim gibi Z geldi. Bunu böyle buraya koydum. Yine bir tane daha Z ve normal şeyi bekliyorum. L ve ters L bekliyorum. Z geldi. Şimdi direkt 3 çizgi gelirse yani dik piramit artık gelemez. Çünkü 10'u geçiyor. Bu Deluxe'u 10'da yetiştirmek için kullanıyorum. Deluxe direkt 6 kare veriyor arkadaşlar. 4 tane Deluxe otomatikmen büyük boy veriyor. Ama ben biraz daha farklı kullanıyorum. Deluxe'ların her birini bir ya da iki seferde kullanmak yerine her birini bir büyük şeklinde kullanmaya çalışıyorum. 17 fena değildir. Kabuldür. Şimdi burayı hızlandırayım. Siz de şöyle nasıl oynadığımı bir görmüş olun. Şimdi şöyle koydum. Mesela bakın 8'de oldu. Hemen 2 tane koyuyorum. Büyük verdi. Görüyorsunuz mesela. Bu şekilde kullanıyorum Deluxe'ları. Devam edeyim. Birkaç kadın daha kombinasyon göstereceğim. Şunu da şöyle alayım. Benim oynayış tarzım bu şekilde. Opsiyonlara göre değerlendiriyorum. Siz de kendinize bir oyun tarzı bulabilirsiniz. Eğer bir fikriniz yoksa bir süreliğine benimkini kullanmanızı tavsiye ederim ki genelde bir fikrimiz oluyor zaten bununla ilgili. Ben bunları bitireyim. En son saat 12'de bakalım kaç açımımız olmuş, neyimiz olmuş görelim. Efendim şöyle event bitti. 86 açım kasmışız. 3.5 M'den hesaplarsak kerat cetveli hesabıyla 3 won para yapar. Çarın toplam değeri 1 won etmezken toplam 3.5 saatlik bir farmda 3 won kasmak çok değerli. Bu eventi kaçırmayın. Zaten bir dahaki evente muhtemelen karbonumuz olur. Üstüne 132 tane de kaldı. Yetiştiremedik. Çok önemli değil. Depoya atarız. Bir dahaki event kullanabiliyorsunuz. Yetiştirmeklerinizi boş yere silip çöpe atmayın ya da üzülmeyin. Bir dahaki event kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunları güzelce pazara koyacağız. Satacağız.
Ondan sonra devam edeceğiz işlerimize. Şimdi 30 leveliz. Zaten 30 level olma sürecimizi biliyorsunuz. 2.5 kutu da güzel dolmuş. Balık oynadıkça, çünkü balık oynadıkça exp veriyor arkadaşlar. Yarım kutu vardı. 2.5 kutu olmuş. Güzel olmuş. Şimdiki hedefimiz 34 level olmak olacak. Hem abonos küpü ayarlayacağız. Hem de artı 9 ya da işte artı 7 neyse artık yin yang ayarlamaya çalışacağız. Bilgisayarın başında olduğumuz sürece pot basabileceğimiz için otomatik avımız yok. Potu elle basmamız lazım. Burada kasılacağız. Bilgisayarın başında değilsek yine buraya bırakacağız çarı. Dayanıyor zaten. İtemler yetmezse eğer buradaki ben yeteceğini düşünüyorum. Şöyle skill'lerimi de vereyim. Bakalım nasıl olacak. Kesiyor. Ya bunlar zaten keser de. Şu generaller bakalım çok darlayacak mı? ETP görevini de aldım bu arada. Onu göstermeyi unutmuşum. 10 tane ETP'yi biriktirip vereceğiz. ETP çarı kasacağız yan çarlara. Şimdi ben bir bu hesabı 34 level yapayım. Ardından balık sandıklarımızı satalım. Balık sandıklarımızı satıp çara bir iki tane takviye yapacağız. Bu kask bizi 55 levele kadar götürecek. Kalkan değişecek. Bilezik değişecek. Abonos küpe gelecek. Zırh gelecek. Ayakkabıyla kolyenin acelesi yok ama onlar da gelecek. Burada güzel dayanıyor. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş hem şu okeyimizi biriktirelim. Hem de ETP görevimizden 10 tane yapalım. Şimdi hesabımız kasılsın. Tecrübe yüzünü basmayı unutmuşum. Tecrübe yüzü basalım. Tanesi 700K olduğu için düzenli olarak buna para veriyor olacağız. Çok büyük problem olmuyor bizim için. Tecrübe yüzü kullanın. Bilgelikleri kullanmayın. Ben yanlışlıkla balık tutarken bir tanesini basmışım. Çok unlucky oldu. Çünkü bayağı değerli bunlar şu an bizim için. Önemli değil ama bir tane de yapacak bir şey yok. Şimdi 34 level yapacağız. Balık sandıklarımızı satacağız. Ardından farmlarımıza başlıyor olacağız. 34 levelde bir iki gün kalıyor olacağız. Bir terslik olmazsa. Şimdi bakalım ne olacak. Bir metin bulduk. Kesiyorum. İyi de kesiyoruz. 30 level silahını da almadık. 30 level silahını da alabilirsiniz. Hatta alalım ya. Alalım. 15 günde biz zaten rahat rahat şey yaparız. Yetiştiririz. Şöyle bir inelim ineğimizden. 400 vuruyor. Süper. Çarımız bir kutu kastı bile. Yaklaşık 15 dakika oldu. Bu hesaba göre 4 kutuyu bir saatte kasıyorsa 3 level kasacak. O da 3 saat sürer. Level başlarını falan göstermeyeceğim, tipik klişeleri. 34 level olduğu zaman size gösteriyor olacağım. Çarın kasılma sürecini merak ediyorsanız Twitch linki videonun açıklama kısmında var. Her akşam saat 11.30 civarı açıp saat 4, 4.30 gibi kapatıyoruz. Şimdi şu metin kesilsin, bakalım ne çıkacak. Bakalım ne çıkacak. ABK çıktı. Şimşek pençesi. Yoktansa iyidir. Devam edelim kasılmaya.
Ağalar şimdi şöyle bir kolye alıyoruz. Buna 5M para veriyormuşuz. 5M'miş fiyatı. Sağ olsun kendisi bedavaya vermeye çalışıyordu ama fiyatı aşağı yukarı 5M 10M arasında değiştiği için böyle bir şey. 5M alıyoruz. Çünkü bedavaya alamayız. Yardım almayacağız dedik. Bunu alalım. Kolyemiz en azından uzun bir süre olmasa da bir 20 gün 25 gün kafadan halletmiş olduk. Devam edelim kasılmaya. Bakalım BK neymiş? Kırmızı kurt ruhu. Para ediyor. Abi bir tane daha metin var. Süper. Bunu da keselim. Deminki metine kase attı çocuğun birisi. Boş çıktı. Devam ediyoruz o yüzden. Artı 0 taş düşmüş. O da bir işimize yaramaz. Yani 100K tabi de şu an envanterimde yer olmadığı için. Yer olmayacağı için. Pazarımda. Çünkü balık sandıklarını koyacağız. Toplamıyorum. Envanterimde pazarımda yer oldukça toplarım. Koyarım. Artı 0 taş olsa bile. Kasılmaya devam edelim. Şimdi şu okey kart seti birikmişti bir tane. Onu oynayacağız. Bir tane daha birikiyor. Hemen çekelim bakalım ne gelecek. 1, 8, 4, 4, 6. Mavi 1'i siliyorum. Aynı şekilde. Mavi 2'yi de sileceğim mecbur. Sarı 1 ama bu tatsız oluyor. Şuraya bir 4 ver de. 3 geldi. Şimdi farklı olarak sarı 4'ü sileceğim. Çünkü mavi 5'i mavi 5 gelir diyorum. Bakalım ne olacak. Sarı 4'ü şuradan sildim. Kırmızı 2 geldi lan. Tüh, neyse birleştirelim ya. Kırmızı 2, mavi 3, mavi 4 yapıyorum. Kırmızı 2, mavi 3, mavi 4. Birleştiriyorum. 5'ler mecbur gidecek. Çok kötü oldu bu. 5'ler bu arada 32 level olduk. Mavi 5 ile kırmızı 5 gitti. Gerçi bir önemi yok ya. 4 de gitti. 5, 6, 7 yapacağım. 8'lere ayrı yapacağım mecbur ama 5'ler de gitti. Yapacak bir şey yok ya. Mecbur buraya buraya yapacağız arkadaşlar. Kötü oldu. 2, 3. 2 ile 3'ü siliyorum. Sarı 2, kırmızı 3'ü siliyorum. Kırmızı 1'i sildim. Sarı 6, 7, 8 yaptım. Kırmızı 6, 7, 8 yaptım. Burası altın gelir de kötü oldu biraz. Neyse. Gümüş okey aldık. Bu da 11'den paradır. Güzel. Devam edelim. Şimdi 70 M'e 10 günlük mano alacağız. Bunu altın balık sandığı karşılığında alıyor olacağız. Açımı 3.5M sayacağız ki görüyorsunuz zaten açımı 3.5M. Tam günler 150M, 160M, 140M o civardalar. Biz de 11 günlüğe 22-23 açım altın balık sandığı vermiş olacağız. Manu önemli çünkü Manu'yla bizim metin aramamız, işte koşmamız, maden aramamız falan gerekiyor olacak. Şimdi depoya gidelim. Depodan balık sandıklarını alalım. Ticaretimizi gerçekleştirelim. Hesabımız 32 level bu arada. Yavaş yavaş 34'e gidiyor. Şunu da pazara koyacağız.
Şimdi toplam 25 açım veriyor olacağız. Aşağı yukarı hemen bir hesap makinesi kerat cetveli hesap yapayım. 25 çarpı 3,5 90 M'e gelmiş olacak. Hem de kolyeyi biraz ucuza almışız. Kolyenin ederi biraz daha fazla. 15M civarında falan. O kolyenin açığını kapatmak için oluyor olacak. Şöyle vereyim. Görüyorsunuz 11 günlük manu. Şöyle tam 3, 5, 7, 10, 12, 15, 17, 19, 21, 23, 24, 26 açılmış hatta. Güzel. 26 açımımızı verelim. Karşısında alalım. Aşağı yukarı bu bize kaça gelmiş oldu söyleyeyim size. 90 eme falan gelmiş oldu. Bu burada dursun. Bu bizim için acil bir ihtiyaçtı. Her çare lazım. Bu 11 gün bizi çok uzun süre götürecek zaten. Yeni bineğimiz. Güzel. Bununla dolaşacağız artık. Mor potumuz zaten var. Şimdi bir pazar kuracağız. Pazardaki itemleri satalım gitsin. Şunları önce bir satıcıya satacağım. Bu para etmiyor galiba. O yüzden satıcıya satacağım bunu da.